Süremiz sona erdi. Cevaplarımızı kaldıralım.
Ay Yıldız Anadolu Lisesi yanlış. Dede Korkut Anadolu Lisesi doğru. Güzide Ülker Mesleki Teknik Anadolu Lisesi doğru. Özel Nene Hatun Fen Lisesi yanlış. Özel Ankara Öncü Fen Lisesi doğru. Pursaklar Anadolu İmam Hatip Lisesi doğru. Pursaklar İ M K B Mesleki Teknik Anadolu Lisesi doğru. Pursaklar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi doğru. Daniş Tunalıgil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi doğru.
on birinci sorumuz. Aşağıdaki ifade doğru mudur, yanlış mıdır? A B'nin bir anayasası vardır. Doğru cevabımız yanlış olacaktı. Ay Yıldız Anadolu Lisesi ve Özel Nene Hatun Fen Lisesi doğru cevapladılar. Tebrik ediyoruz. Yarışmamıza on ikinci soruyla devam ediyoruz.